Evet, Tuncay orada şimdi bir şeyler dikiyor. Ben yolculuk yapacağım. Ben onu size göstereceğim. Evet, yapıyoruz. Okay, holder. Hadi gidiyoruz. Oo. Bu arada sandıklı var. Bak. Oh. Sen nasılsın orada? Ben çoklu yol gittim. Arkadaşlar. Arkadaşlar çaktırmayın. Ben çoklu yol gittim. Artık buzluklardayım, tamam mı? Arkadaşlar çaktırmayın. Tamam mı? Kardeş.
Ha, ne oldu lan?
Buzluklardayım.
Lan noob, ben burada evimi tutuyorum, sen buzluklarda.
Arkadaşlar çaktırmayın. Çoklu gittim abi.
Abi sen nasıl bunu yaptın be?
Öyle. Lamborghini ya bu. Lamborghini'de yüzüyorum. Lan.
Lan keşke benim de Lamborghini'm olsaydı. Zengin olurdum.
Geleyim sen götüreyim mi Lamborghini'mle?
Evet, ben de Lamborghini'yle gitmek istiyorum.
Vallahi.
Evet, ben de Lamborghini istiyorum.
Lamborghini değil ya, tamam. Ama çok çabuk gidiyor.
Ne? Ya bana Lamborghini lazım. Sadece Lamborghini.
Bu çok çabuk gidiyor ama.
Ne Lamborghini ver.
Uçuyorum artık abi. Abi senin orada kaldım vallahi.
Abi Lamborghini versen ben sana evimi vereyim.
Ver abi.
Abi Lamborghini ver ya. Garajın yanında.
La ben o kadar yol gittim. Vallahi buzluklarda değilim. Seni kandırdık.
Ne kandırmadım be.
Ama Lamborghini bende var.
Ne Lamborghini var?
Evet.
Lamborghini ver abi.
Ama ben sana demiştim yok.
Ne o zaman diyorsun? Lan kafamı karıştırdın.
Derin ama.
Kesin.
Tamam.
Arkadaş üçüncü mertebemi bekliyorum.
La abi çok meraklı. Abi bir tane korot tünelden geçiyorum. Korkuyorum.
Lan burası mağara. Orada Herobrine var biliyor musun?
Ona korkuttun lan beni. Herobrine ne geziyor orada, sıçacak mı?
Çocuk. Anlamıyor ki Herobrine yok. No.
Belki var. La kayboldum. Aa, çıktım.
Ne orada yer bile yok.
La dala gidiyorum ki ben.
Orada yer bile yok abi.
La ben deliyim ya.
Herobrine.
Kömür var.
Nube.
Kömür var ama.
Ne kömürü bana verir misin?
Sıç. O zaman sıç. Lan sıç la bu.
Abi şimdi verir misin?
Hayır.
Abi beni kandırdın mı?
Evet.
Abi beni bekle, geliyorum. Bak elimde neler var. Göreceksin bunların gücünü.
Nasıl geleceksin? 2 saniye geleceğim mi?
Evet, ben ışınlanırım.
Nasıl? Doğru hayatta ışınlanmak yok ki.
Abi sen bilmiyor musun ki ben magikçisiyim abi ben böyle tane yapmıyorum.
Abi şaka yapıyorsun sen.
Şimdi ışınlanayım mı?
Işınlanmak olmuyor ki. La kandırıyordun değil mi?
Şimdi ışınlandım galiba.
Işınlanmak olmuyor.
Aa, yapamadım. Osurdum.
Gördün mü? Ben şimdi ışınlanırım.
Olmadı lan.
Işınlandım. Senin yanındayım. Ben gittim.
Lan lan. Abi.
Gittim, gördün mü?
Abi nerede?
Gittim ben.
Ulan buradaymışsın. Merhaba.
Evet abi gittim ben artık.
Lan nasılsın lan? Lan senin gözlerin neden beyaz renkli?
Gittim ben çoktan. Seni iyi görmek için.
Ulan elmas kılıçlarla buldun. La la aa, ne yapıyorsun?
Seni iyi görmek için.
Öyle bir neden vuruyorsun?
Abi sen demiyor muydun senin gözlerin neden böyle büyük? Seni daha iyi görmek için.
Abi ben yemedim ama. Yeme beni abi, öldürme beni.
Lan gidiyoruz. Oo.
Be, abi neden buraya geldin be?
Geldim la.
Ne? Öyle. Abi senin gözlerin neden o renkte?
Ne renkte abi?
Lan siyah renkli. Ha siyah renkli senin. Gözlerin neden siyah renkli senin?
Ben biraz şimdi orada kör oldum. Biraz yani
Aa beni vurdun, neden beni vurdun?
abi biraz kafam değdi kayalıya, benim de gözüme.
Ulan elmas kılıcı nereden var?
Ben de zombi öldürdüm. Zombi de var idi.
Ulan sen ineğe mi dönüşebiliyorsun? Ulan bilmiyordum.
Evet ya. Süper inek beni dişledi.
Nasıl inek mi? Beni dedi. Abi Herobrine bir tane yer kazıyor.
Ne yeri?
Herobrine neden yapıyor?
Ulan nereden biliyorsun o Herobrine? Kim geldi size?
Ulan kafasında Herobrine yazmış.
Herobrine mı? Korkmuyor musun sen?
Neden oluyor lan bir tane çocuk.
Deli be bu. Şaşırmış.
Ya galiba Herobrine ve Herobrine yazmış. Herobrine.
Arkadaşlar bunun kafası kaçmış.
Ağaç ineğe dönüşüyor.
Abi o inek.
Sen kimi?
La senin. Tamam ben artık bayağı gittim, 5 dakika oldu.
Ulan ağacın üstünde ağaç yetişiyor bak. Bak.
Ben yaptım onu.
Ağacın üstünde ağaç yetişiyor.
Onu ben yaptım.
Nasıl yaptın?
Ben Herobrine.
Valla arkadaşlar gözümde ya.
Beni Herobrine istedi.
Arkadaşlar aynen.
Abi tamam delfin gidiyor.
Herobrine kim? Yani çocuk geldi buraya. Yani onu diyor.
La.
O çocuk seni neden dişledi?
Bilmiyorum abi. O çocuk beni işlemedi.
Deli çocuk.
Herobrine yazmıştı. Herobrine kostümü giymişti. Ben işledim.
Herobrine'deki. Biliyor musun ki?
Nasıl ben dedim ya, o mağarada Herobrine var. Ben de gittim, ben işledim.
Ya vallahi Herobrine mükemmel.
Sensin.
Ne ben Herobrine'im?
Hayır, hayır abi, ben de Herobrine.
Herobrine oldu. Yuhuu.
Benim abi Herobrine. Sen Herobrine.
Çok güzelmiş Herobrine olmak.
Herobrine iki yarağı değilsin sen.
Herobrine olmak çok güzel ama. Neden olamayayım?
Herobrine olursa bütün dünya sana karşı olur.
Lan neden? Ne yaptım ben? Ben arkadaşlar?
Senin gücünü yerler.
Hayır, beni yemeyin. Aa, hayır, ben yılmak istemiyorum.
Abi ben yok oldum. Abi geliyorum senin yanına ama yolumu açtım.
Evet.
Arkadaşlar yolumu buluyorum.
Ben seni yememeliyim.
Yolumu buluyorum.
Olurum ben seni.
Yok abi.
Yuhuu.
Yok.
Olur, yiyeceğim. Gel buraya.
Ben seni yesem sen Herobrine oluyorsun.
Herobrine bakıyor.
Olmayacaksın.
Hocam gel buraya. Beni ye.
Ben sana demedim ki ben seni yiyeceğim ama dedim ki ben.
Beni ye ne olur.
O zaman bana elmas ver.
Ne olur beni ye.
200 elmas. La baka düştü. 200 milyar milyar elmas var.
Hayır, o kadar elmasım yok.
Versin.
Hey, senin var mı?
Evet.
Onda bana elmas ver.
Vermek zorunda değilim.
Hiç elması bildim ben lan. Ezik. Elmas vermiyor bana.
Vermek zorunda.
O kadar fakir ki elmas da veremiyor.
Vermek zorunda değilim ki.
Bir zorundasın ne ağzını tükürürüm.
Vermek zorunda değilim ki.
Ağzını sıçarım lan, gel buraya.
Vermek zorunda değilim ki.
Ver buraya, ağzını sıçarım lan.
Vermek zorunda değilim ki.
Zorundasın lan. Seni de görürüm lan, neredesin lan?
Geliyorum. Beni dövebilirsen döv. Beni dövebilirsen döv. Geliyorum.
Hayır, ben ağzıma sıçmıyorum Brian.
Geliyorum ağzıma tükürmeye.
Hayır, ağzıma tükürme.
Ya yolu bir ben bulayım, senin ağzıma tüküreyim. Yolu kaybettim. La beni yanlışımla.
Ama nasıl ışınlayacağım senin yanıma?
Işınlama ol. Sen sihirbazdın ya.
Neredesin yanıma? He he he.
Allah'ım, Allah'ım ne olur onu benim yanıma ışınla. Allah'ım ne olur ben onun yanına ışınlanayım. Allah'ım ne olur ben onun yanına ışınlanayım.
Şimdi seni ışınlayacağım.
Allah'ım ne olur ben onun yanına ışınlanayım. Allah'ım ne olur onun yanına ışınlanayım. Oy. Allah'ım.
Lan nasıl bıraktın? Allah'ım çok sağ ol.
Abi ölmedi. Ölmedi.
Allah beni korudu. Sen kötüsün, seni ışınlamıyor.
Elmas ver. Elmas ver.
Elmasım yok. 2 milyar var, o da elmas değil.
O ne?
O bu.
Ya ben bok istiyorum.
Tamam abi.
Ne nasıl o?
Bok abi de adamın boku. Murmurun boku abi.
Benim bakayım.
Boğuluyorum, boğuluyorum, boğuluyorum. De geliyor musun yanına? Daha önce mi geliyorsun? He? Ben yavaşladım. Geliyor mu lan? Geliyor lan. Ben gelmesine kaçamam buradan. O sıramı alayım. Tamam.
Geldi.
Eşek.
Lan açlım yok.
Ben gittim abi.
Açlım yok.
<laughs> Güle güle abi. Kaçtım ben. Ben kaçtım abi.
Ne oluyor ben?
Geliyor mu abi? Abi burada köpek var valla. Ne yapıyorsun abi? İnşallah ölürsün abi. Öl abi, öl öl. Hadi. Yeah!
Abi sihirbazlık vakti.
Kaçma vakti. He!
Gel buraya.
Bu sayılmıyor ki.
Nedenmiş?
Arkadaşlar beni kimse öldürmedi.
Ne haber?
Lan şimdi bana gemimi ver. Şimdi bana gemimi ver.
Sen nerede?
Ben gemimde değil miydim? Gemimi ver şimdi benim.
Ben nerede? Abi benim vurmazsın.
Gel lan. Sen öldüreceğim lan. Sınırsız öldüreceğim lan. Na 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 na. Tuncay Gidulak. Na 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 na.
Hayır. Kaçın. Deli.
Lotkam orada mı?
Deli. Oradaymış.
O zaman seni kovalamıyorum.
Biliyorum.
Lan! Lan o benim! Lan! Lan!
<laughs>
Eğer video hoşunuza gelirse like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepsi çok seviyorum. Bay bay.